Cumhurbaşkanı Amerika'da, biliyorsunuz Amerika'da yaptığı konuşmalarda e, birçok şeye değiniyor. Bu arada e, niye dediyse, kimi kastettiyse Mustafa demiş ki riyakarlıklardan demiş, bıktık usandık demiş. Bu Avrupa Birliği'ne herhalde, bilmiyorum ama. Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda DAEŞ'la en büyük mücadeleyi vermiş ülkenin lideri olarak açık açık konuştuğunu söyledi. Ekonomik çıkarları için DAEŞ ve benzeri örgütleri, ha Amerika'ya bu. DAEŞ ve benzeri örgütleri paravan olarak kullananların riyakarlıklarından bıktık ve usandık. Tek tehdit DAEŞ değildir. Asıl tehdit vekalet savaşlarının aracı olarak kullanılmak üzere beslenen terör örgütleridir, paralı askerlerdir. Kimi yerel unsurlardır. Terör örgütleriyle çalışan ülkelerin terörden şikayet etme hakkı yoktur. Bu doğrudan Amerika'ya söylenmiş laf. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki görüşme sürecini destekledik. Ancak Ermenistan bu tarihi fırsatı değerlendiremedi. Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Bunu Birleşmiş Milletler'de söylemesi önemli arkadaşlar. Çok iyi yapmış. Tek millet iki devlet şartıyla hareket ettiğimiz Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü koruma yönünde attığı adımları destekliyoruz demiş. Başka ne demiş? Demiş ki Batı'ya ne kadar güveniyorsam Rusya'ya da o kadar güveniyorum demiş. Aha da başlığı burada. A B D'de P B S kanalına konuk olan Erdoğan bir milyon ton tahıl... Bitireydik be başlamışken. Ha? Yarıda kaldı lafımız. Ha. Ee, bir milyon ton tahıl göndereceğini söyleyen Rusya lideri Putin'in sözünü tutup tutmayacağı sorusunu Putin'e güvenmemem için hiçbir sebep yok. Güvenmem için mi bu, güvenmemem için mi? Güvenmemem için hiçbir sebep yok. Batı ne kadar güvenilirse Rusya'da en az o kadar güvenilirdir. elli senedir bizi kapısında bekleten Avrupa Birliği'dir. Şu anda Batı'ya ne kadar güveniyorsam Rusya'ya da o kadar güveniyorum diye cevapladı. Şimdi buna söyleyeceklerimiz var ama biraz açalım. Biraz açalım. Biraz açalım. Evet, başlık yine aynı. Batı'ya ne kadar güveniyorsam Rusya'ya da o kadar güveniyorum. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere gitti A B D'de. P B S kanalından Anna Amna Navaz'ın sorularını yanıtladı. Emine bu büyük ihtimalle Amna yazıldığına göre. Amina, Emine, e, öyle bir şey olması lazım. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinden vazgeçmeye hazır olup olmadığının sorulması üzerine Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa Birliği kararlarına önem verdiğini söyleyerek Avrupa Birliği olumlu bir karar verirse bunu memnuniyetle karşılarız. Türkiye son elli yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında oyalandırılıyor. Biz her zaman kendi kendine yeten bir ülke olduk. Hiçbir zaman Avrupa Birliği'nin desteğine muhtaç olmadık diye konuştu.
<coughs> İsveç'in terörle ilgili sözlerini tutması gerektiğini söyleyen, kaydeden Erdoğan, hala Stockholm sokaklarında teröristlerin gezdiğini görüyoruz dedi. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanım ya, yani hakikaten e, yanlış yerden takılıyorsunuz bu İsveç meselesine, NATO meselesine, ciddi manada. Şimdi bakın, itiraz noktanız şey, hala Stockholm sokaklarında teröristlerin gezdiğini görüyoruz. Ya bu mudur şimdi yani? Bu yüzden mi istemiyoruz İsveç'in NATO'ya girmesini? Fransa'nın sokaklarında yok mu teröristler? Gezmiyor mu? Gittik gördük daha işte uluslararası e, pardon neydi? E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dibinde teröristler masa açmışlar. Apo'ya özgürlük diyorlardı. Fransa'da yok mu yani? Var. Almanya'da yok mu? Var. İtalya'da yok mu? Var. İspanya'da yok mu? Var. İngiltere'de yok mu? Var. E yani bu noktadan baktığınızda biraz şey gibi kalıyor, havada gibi kalıyor itiraz nedenimiz. Oysa İsveç'in NATO'ya üyeliğine, NATO'nun genişlemesine karşı olarak karşı durulabilir. Ama tabii sizin İçişleri, şey, Dışişleri Bakanınızın falan eskisini kastediyorum. Hep yaptığınız açıklamalar şeydi, NATO'nun genişlemesini destekliyoruz. NATO'nun genişlemesi ne demek? NATO'nun genişlemesi demek, Anıl Bey şimdi bize gösterecek haritamızı. NATO'nun genişlemesi demek, ister aşağı, ister yukarı, ister sağa, ister sola, ister kuzeye, ister güneye, ister batıya, ister doğuya. İster sağa, ister sola, ister arkaya, ister öne. NATO'nun genişlemesi demek, Türkiye'ye yönelik tehditlerin büyümesi demek. Ama İsveç daha nerede? Nerede olursa olsun. Hep ne diyoruz? Rusya düşerse Türkiye düşer. Türkiye düşerse Rusya düşer. Suriye düşerse Türkiye düşer. İran düşerse e, Rusya. Bu bölge her şeyin birbirine bağlı olduğu bir bölge. Tehdit Rusya'ya değil, aynı zamanda Rusya'ya. Tehdit bize değil, aynı zamanda Rusya'ya. Tehdit Rusya'ya değil, aynı zamanda bize. Şu haritaya baktığınızda görüyorsunuz zaten. Bakın Ukrayna'sından Romanya'sına, Bulgaristan'ından Yunanistan'ına, Girit Adası'ndan Güney Kıbrıs Rum yönetimine, ne bileyim işte Ürdün'ünden İsrail'ine, Suudi Arabistan'ından Suriye'nin kuzeyine, Irak'ın kuzeyine, işte doğuda Gürcistan, şimdi Ermenistan'ı kaşıyorlar. Ermenistan'ı NATO'ya davet ediyorlar. Bu bir kuşatma.
Siz şimdi diyorsunuz ki bu kuşatmadan bana bir şey olmaz. Bu bayraklar, gördüğünüz bayraklar, bayrak değil aslında. Tank, top, savaş uçağı, helikopter, asker, füze. Bunlar niye var? Türkiye'yi vurmak için var. Öyle süs olsun diye koymadılar onları oraya. Bir gün vuracak adam. Yaptığı bu. Suriye'ye, burada P Y D, Y P G. Biz hep P Y D, Y P G'ye destek diye o silahları veriyor diye düşünüyoruz. Hayır, yığınak yapıyor. Buradan da vuracak seni. Yani mesele İsveç'te teröristlerin sokakta kol gezmesi falan değil. Mesele NATO'nun bir savunma değil, saldırı örgütü olduğunu kabullenmek veya kabullenmemek. Ve bu örgüt bizi kuşatıyor. İşte tam bu noktadan itiraz etmek durumundayız. Ne diyeceğiz? İsveç'in NATO'ya alınmasına, NATO'nun genişlemesine karşı olduğumuz için karşıyız diyeceğiz ve reddedeceğiz. Ekim ayının ilk haftasında açılacak meclis. Getirecekler o belgeyi, koyacaklar milletvekillerinin önüne. Milletvekillerine diyecekler ki bunu onayla. Sayın milletvekilleri onaylamayın. Hatta bir adım daha ileri gidin. Türkiye için en güzel olanı yapın ve deyin ki NATO'dan çıkalım. NATO'dan çıkalım, bütün belalardan kurtuluruz. Patlıcanın fiyatı bile ucuzlamazsa bak şuraya yazıyorum, altında çiziyorum. O zaman söyleyin bana. Ama efendim işte Stockholm sokaklarında teröristler geziyormuş. Avrupa'nın her tarafında teröristler geziyor. FETÖ'cüsü orada, P K K'cısı orada, bilmem nesi orada. Kol kanat geriyorlar ya. Ama bu değil işte. NATO'ya karşı mısın değil misin? NATO'dan çıkalım diyebiliyor musun, diyemiyor musun? Mesele burada. Şimdi devam edebiliriz. Evet, şimdi devam edelim. Bak o kadar laf söylettin Sayın Cumhurbaşkanım ya. Yani ne olacak şunu düzgün düzgün söylesek? Hala Stockholm sokaklarında teröristlerin gezdiğini görüyoruz dedi. Cumhurbaşkanı İsveç'in NATO'ya katılım teklifini meclisin değerlendireceğini belirterek İsveç'in elbette verdiği sözleri tutması gerekiyor. Terör örgütlerinin Stockholm sokaklarındaki gösterilerini, faaliyetlerini derhal durdurmaları gerekmektedir. Çünkü bunun gerçekleştiğini görmek Türk halkı için çok önemli. İsveç mevzuatta değişiklik yapmış gibi görünüyor ama yeterli değil. Şimdi bir, bir, bir şey daha sorayım Sayın Cumhurbaşkanıma, bir tanecik Cumhurbaşkanıma. Tamam, teröristler sokaklarda gezmeyi durdurdular. Eylem meylem de yapmıyorlar. Bu yüzden de ha tamam oldu dedik, İsveç'i NATO'ya aldık. İsveç NATO'ya girdikten sonra teröristler tekrar eylemlere başlarsa ne yapacağız? Bunun bir çaresi var mı?
Çık diyemezsin. NATO'dan çık İsveç diyebilir misin? Diyemezsin. E savaş mı açacaksın İsveç'e? Ne yapacaksın? Bu iş böyle çözülmüyor işte. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Karadeniz tahıl girişimini, e, girişimini neden tekrar canlandırmadığına ilişkin soruya Erdoğan, biz Putin'in kendilerinden rica ettik ve onlar bir milyon ton daha göndereceklerini söylediler yanıtını verdi. Bu sözünü tutacağına dair Putin'e güveniyor musunuz sorusuna karşılık ise Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları kaydetti. Benim Putin'e güvenmemem için bir sebep yok. Batı ne kadar güvenilirse Rusya'da en az o kadar güvenilir. elli senedir bizi kapısında bekleten Avrupa Birliği'dir. Şu anda Batı'ya ne kadar güveniyorsam Rusya'ya da o kadar güveniyorum. Putin'in tahıl anlaşmasını Ukrayna Savaşı'nda avantaj olarak kullandığını ve liderliğine güvenilmeyeceği yönünde bir soruya da Erdoğan, katılmıyorum. Doğalgazımın yarısı Rusya'dan geliyor. Ortak adımlar atıyoruz ve savunma sanayisi alanında da işbirliği yapıyoruz dedi. Ee, sunucunun Türkiye'nin Rusya ile mi yoksa A B D ile mi ilişkisinden daha fazla fayda sağladığına ilişkin sorusuna ise Erdoğan şu yanıtı vermiş. Yani bu soru bir defa siyasi lidere sorulmaması gereken bir soru. Çünkü benim siyaset anlayışım dünya genelindeki her ülkeyle kazan kazan senaryosuna dayalı. A B D ile nasıl iyi ilişkilere sahipsem amma da iyi ilişkilere sahibiz ha. Oo, bir iyiyiz, bir iyiyiz bildiğin gibi değil yani. Aynı şekilde Rusya ile, Rusya ile de iyi ilişkilere sahip olacağım. Avrupa Birliği üyesi ülkelerle de aynı yaklaşımla ilişkilerimi sürdüreceğim. Kazan kazan anlayışı içinde demiş. İyi de yani Rusya ile Avrupa yani Batı yani Atlantik bir mi? Yani Rusya'dan biz hangi konuda ne zaman kazık yedik? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu tarihten bu yana Rusya'nın bize attığı herhangi bir kazık var mı? Yani ülkemizde veya sınırlarımızda terör örgütü yarattı ve besledi mi Rusya? Hayır. İçimize kadar sızıp devletin kılcal damarlarına kadar inebilen bir örgüt yarattı ve yaşattı mı? Onlara darbe yaptırdı mı? Ya. E Batı'ya ne kadar güveniyorsam Rusya'ya da o kadar güveniyorum diyor. İşte yanlış burada. Denge politikası dediği yanlışlık bu. Sen doğru dostu seçemezsen e doğru dost da sana başka türlü davranır. O da iyi olmaz. Güzel bir çağrı daha yapmış ama o çağrı ne? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın çağrısı yapmış bütün dünyaya. Ee, demiş ki Cumhurbaşkanı Erdoğan dün A B D'de e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Kıbrıs meselesinin ortaya çıkmasının altmışıncı yıl dönümü olduğunu hatırlatan Erdoğan, uluslararası toplumu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanımaya, bu ülkeye, bu ülkeyle diplomatik, siyasi ve ekonomik bağlar kurmaya davet ediyoruz dedi.
Avrupa Birliği ile ilişkilere de değinen Erdoğan, Avrupa Birliği'nden beklentimiz uzun süredir ihmal ettiği ülkemize yönelik yükümlülüklerini süratle yerine getirmeye başlamasıdır şeklinde konuştu. Güney Kafkasya'da tarihi bir fırsat bulunduğunu vurgulayan Erdoğan şöyle konuştu. Ancak Ermenistan'ın bu tarihi fırsatı yeterince değerlendiremediğini görüyoruz. Ermenistan'ın başta Zengezur koridorunun açılması olmak üzere verdiği sözleri yerine getirmesini bekliyoruz. Artık herkesin kabul ettiği gibi Karabağ Azerbaycan toprağıdır. Bunun dışında bir statünün dayatılması asla kabul edilmeyecektir demiş.